Amerika Birleşik Devletleri'nin Cumhuriyetçi Senatörü Graham, İsrail'in savaşı bitirmesi için nükleer bombaya ihtiyacı olduğunu savundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı nükleer bombaları da öne sürdü. Onları gösterdi örnek olarak. Biden yönetiminin İsrail'e savaşı bitirmesi için bu bombaları vermesi gerektiğini söyledi.
We decided to end the war by bombing uh, Hiroshima and Nagasaki with nuclear weapons. Give Israel the bombs they need to end the war they can't afford to lose.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Japonya'ya attığı nükleer bombaları örnek gösterdi. İsrail'in Gazze'deki savaşı bitirmesi için ne gerekiyorsa yapması gerektiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Cumhuriyetçi Senatörü Lindsey Graham, Başkan Joe Biden'ın İsrail'in Refah'ta geniş çaplı bir kara operasyonu başlatmaması için bazı bombaların sevkiyatını durdurması yönündeki tehdidini eleştirdi. Amerikan N B C kanalına konuşan Graham, Pearl Harbor Savaşı'nı İsrail'in Gazze'de başlattığı katliamla kıyasladı. Biz savaşı bitirmek için Hiroşima ve Nagasaki'de nükleer bomba kullandık. İsrail'e ihtiyacı olan bombalar verilmeli dedi.
So when we were faced with destruction as a nation after Pearl Harbor, fighting the Germans and the Japanese, we decided to end the war by bombing uh, Hiroshima and Nagasaki with nuclear weapons. That was the right decision. Give Israel the bombs they need to end the war they can't afford to lose. To Israel, do whatever you have to do to survive as a Jewish state.
Graham'ın Gazze için nükleer bomba çıkışı ilk değil. Daha önce de Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e silah sevkiyatını durdurması konusunda yaptığı yorumda Gazze ile Hiroşima'yı kıyasladı. Gazze için Hiroşima olsun ifadelerini kullandı. İsrail aşırı sağcı Miras Bakanı Amihai Eliyahu da abluka altındaki Gazze şeridine nükleer bomba atılmasının olasılıklardan biri olduğunu söylemişti.